Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox oynayacağız. Bakalım ne dünyada oynayacağız. Yeni bir oyun geldi. Airplane galiba, Airplane yazıyor, bilmiyorum ama bakayım. Ha, Airplane dört Story oynayacağız. Airplane Story oynayacağız. Hazırsanız başlıyorum. Bir dakika, sesini kısayım arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Bagajımı alayım. yedi player. Hadi ya, şansa bak arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar bazen. Neyse, buraya gelelim. Kaç kişi? beş kişi, altı kişi. O maşallah maşallah, gelin gelin. Kumi kumi. yedi kişi, sekiz kişi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on bir, on iki kişi gelmiş. Maşallah. Neyse arkadaşlar. Başlıyoruz. Airplane dört, Airplane four map. Map'a geçtik. Hay arkadaşlar, galiba bir hata oldu. Dedim oynayalım. Airplane four Story. Yeniden başlayalım. Biraz sesini kısayım. Heh, tamam. Bir dakika. Sadece öksürük arkadaşlar. Bir şey değil. altı kişiyiz. yedi kişi. sekiz kişi olduk. dokuz kişi olsaydı iyi olur. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz.
Arkadaşlar, airplane four on last flight. That wax fake ek and paket. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox videosu gelsin mi? En çok Roblox mu gelsin, Minecraft mı gelsin, yorumlara yazın. Eğer en çok Minecraft videosunu çeki söylüyorsanız en çok Minecraft çekeyim. Eğer Roblox diyorsanız Roblox çekeyim. Arkadaşlar, İstediğiniz oyunu oynayın ama bende çok oyun vardı normalde. Ama depolama alanı dolu olduğu için çok oyunlarım yok oldu. İndiririm arkadaşlar. bir, iki, üç, dört bir tane oyun var. Oynayacağım mı oynamayacağım mı bilmiyorum ama benim bagajım orada. Benim bagajım için orada. Your baggage burada. Red what good good day rap. İngiliz bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, bir şey unuttum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. Hemen odaya çıkalım. Hı. Evet arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hemen buluyorum. Alıyorum. Bagaja koyacağız bu eşyayı.
Bakayım. Ne alacağım? Evet. Hemen gideyim. Evet arkadaşlar. Allah Allah. Ya alamıyorum ya. Burada bir şey var mı? Yok, hadi al ya. Alamıyorum arkadaşlar. Hadi. Allah Allah. Yapacak bir şey yok. Birisi almış galiba, bilmiyorum ama. Neyse. Şimdi hamburger yiyeceğiz. İnşallah o yeşili gelmez bana. Neyse hemen gidelim. Gel geldik. Evet arkadaşlar, ben yerimi seçiyorum. Benim yerim burası. Ben inşallah bu yere güveniyorum.
Evet arkadaşlar, hamburgerler geliyor. What what the burger? Okay. Evet, şanslıyım. Hı. Evet arkadaşlar, bir daha hamburger alayım. Almıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like olmayı unutmayınız. Hmm, radyo. Mesela çıkayım. Gidelim arkadaşlar. Gerçekten uçaklar var. İnşallah geçerim. Eğer geçersem iyi olur. Ne?
Mu geldi bana mı? Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Oo, ben bu uçağa bindim. Ha, sıramızı bekliyoruz. Eğer hazırsak uçmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar fark ettim de. Kimse yok mu? Ha, hadi gelin. Geldiler. Evet, üç kişi uçaktayız. Hadi gelmeniz lazım. bir, iki, üç, dört. Hadi bine. Bin buraya mı galiba? Ha. Evet, birisi geç kalmış. Evet, hepsi gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Hadi. bir, iki, üç, başla. İyi gidiyoruz. Evet. Zor Allah. Bir dakika. Arkadaşlar. Zor durumdayız. Hayır, hayır. Heh. Evet, aeroporta geldik, havalimanı. Evet arkadaşlar. Hazırsak başlayayım. Aeroporta geçiyorum. Hadi başlayayım.
Neyse, airport'a geldim. Havalimanı. Neyse ben geçtim. Hızlı geçti. Gelmişiz. Havalimanı. Uçağa bineceğiz. Neyse. Buraya geldik. Uçağımızı bekleyeceğiz. Bekliyoruz.
Aha, ne oldu ki arkadaşlar? Allah Allah. Ha, anladım. Hmm, ne yapacağız? Hayda. Bakacağız. Bir şey var galiba bir ama. Eyvah, sopa var. İnşallah dayak yemeyiz. Hop hop. Yapacak bir şey yok. Ben savaşmaya çalışıyorum ama nasıl? Ay, uçak gitti ya. Hmm. Ne yapacağız ya güven? Eyvah! Arkadaşlar ne gitti? Gitmeseydi uçak. Bu gelmiyor. Bundan kurtulduk ya. Ne yaptın güvenlik ya? Allah! Eyvah eyvah. Hadi ya. Eyvah, bir şey geliyor ama. Ha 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 diyor. Statü der left mu ha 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 diyor. Keşke uçakta kalsaydık, gitseydik bunlar olmayacak. Ya, güvenliğin yüzünden her şey. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Eyvah. Eyvah. Güvenliğe doldular. Allah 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 Allah. Kaçın.
Ben dövmem, ben dövmem, ben kaçtım. Ben geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Minecraft Çılgın ailesine abone olma. Öldüler ya. Tatlı bir şey izin ver. Allah. Gel. Maalesef arkadaşlar kaçmam lazım. Bunlarda hiç savaşma olmaz. Keşke olmasaydı. Bir yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Yapamadım. Çok zor bir şey olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanala video abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.